Dil öğrenimi dünyanın gelişimiyle ve dönüşümüyle beraber sürekli değişen bir konu. Öğrencilerin ihtiyaçları, talepleri ve günün getirdikleri göz önünde bulundurulması gerekiyor.
Şu anda oyunla öğrenen de çok var, diziyle, filmle öğrenen de çok var.
İnternet dili olarak kabul gören bir dil olduğu için İngilizceye maruz kalmak günümüzde çok daha kolay diğer dillere nazaran.
Almanca'ya başlarken yeni bir dil, yeni bir dünya öğrenmek amacıyla başlamıştım. Aynı zamanda bana bir kapı açabilir hem kariyer olarak hem de hayatta.
Başka bir dil öğrenmek böyle çok üst seviye insanların ulaşabileceği bir alan değil. Cebinde internetin varsa, telefonun varsa herkes yapabilir.
Zamanında bunun ne kadar büyük bir hayal gibi göründüğünü çok iyi hatırlıyorum. Bana imkansız hissettirdiğini hatırlıyorum. Ben İngilizceyi akıcı bir şekilde konuşacağım. Kendimi çok rahat hissedeceğim. Hiçbir şekilde zorlanmayacağım. Hiçbir şekilde stres yapmayacağım.
Hep şu serzeniş vardır, ben İngilizceyi anlıyorum ama konuşamıyorum. Çünkü kendimizi buna zorlamadık. Çünkü ihtiyaç duymadık. Çünkü bizim ülkemiz İngilizceyi yabancı dil olarak konuşan bir ülke. İkinci dil değil, resmi dil değil. Hep zorluk çektiğimizi söyledik. Ama artık günümüz öğrencilerinin böyle bir mazereti kalmadı. Çünkü teknolojinin içerisine doğdular. Artık bir tıkla farklı bir ülkede yabancı dilde konuşabilecekleri, anlaşabilecekleri bir ortama girmeleri çok rahat.
Dil öğrenmekle alakalı aslında ne ders çalıştım ne de böyle bir merakım oldu. Aslında yani hep oyunlardan, dizilerden, filmlerden böyle küçüklükten gelen bir şey.
Açıkçası şu an bir çaba göstermiyorum ama bu zamana kadar online oyunlar olsun, dizilerde, filmlerde olsun bir şekilde herkesin bildiği az seviyede İngilizceye bu şekilde ulaştım ben.
Ortaokul ve lise döneminde çok iyi İngilizce öğrenip üniversiteye o şekilde gelen öğrencilere İngilizceyi nasıl öğrendin diye sorduğumda çok büyük bir çoğunluğundan bilgisayar oyunları ifadesini duyuyorum. Sosyal medyayı duyuyorum veya çok büyük bir çoğunluğundan diziler ve filmler aracılığıyla diye duyuyorum. Demek ki bu öğrenci keyif alarak dil öğrenmeyi seviyor. Motomot kurallarla dil öğrenmeyi sevmiyor. Bu öğrencileri artık keyif alabilecekleri dil öğrenme sistemleri içerisine sokmamız gerekiyor.
Klasik dört duvar arasına böyle sıkışıp işte bir öğretmen gelecek. Sizin önünüzde bir sıranız var, kağıdınız, kaleminiz var, işte defteriniz var, açıyorsunuz, not alıyorsunuz. İşte belirli kurallar var. Birinci hali, ikinci hali, üçüncü hali öğreneyim. Dili öğrenmek sizin için yapmak zorunda olduğunuz bir şeyle özdeşleşiyor. Bunları birbiriyle özdeşleştirdiğinizde dil öğrenmek eşittir ders çalışmak. Ders çalışmayı sevmiyorsam o zaman dili öğrenmeyi de sevmiyorum gibi bir sonuca varıyorsunuz.
Dil öğrenimini bir dersten öte bir yaşam biçimi haline getirmek, sınıfın sınırlarının dışına çıkarmayı bilmek çok önemli hale geldi.
Lise eğitimim boyunca bir gramer eğitimi alıyorduk düzgün bir şekilde ama genel olarak gündelik hayatta işleyişi çok zor oluyordu. İngilizcemi veya Almancamı canlı tutabilmek için gündelik hayatta entegre etmeye çalışıyorum.
Kendime klasik bir İngilizce çalışma kitabı almıştım. Ve bir gün çalışıyorum. Dedim ki o zaman ben bunu nereden biliyorum? E ben bunu insanlardan duyuyorum. Ben bunu videodan duyuyorum. Ama bunun özellikle bir dil bilgisi kuralı olduğunu bilmiyorum. Aslında sizin pratiğinizi böyle bir noktaya getirmeniz lazım.
Dilin tüm kurallarını en küçük noktasına kadar ezberlemek yerine gerçek hayatta nasıl kullanıldığını öğrenmek çok daha değerli diye düşünüyorum.
Artık kendimizi çok iyi tanımamız gerekiyor. Ben nasıl öğreniyorum? Hangi öğrenme yöntemlerinden keyif alıyorum? Neyi ne kadar ve nasıl öğrenmem gerektiğini en iyi ben biliyorum. Öncelikle öğrencilerimizin bu güvende olması gerekiyor. Bu özgüvene sahip olduktan sonra kendi yöntem ve tekniklerini zaten belirliyor öğrencilerimiz.
Sürekli kendim araştırıyordum. İngilizce oyunlar, İngilizce kitaplar, İngilizce müzikler. Kendimi İngilizcenin etrafına sarıyordum. Ve kendi kendime çoğu şeyi öğrendim.
Almanca, İngilizce kitapları yanına Türkçesini koyarak kendim okumaya çalışıyorum.
Game of Thrones kitap serisinin hepsi İngilizce bir şekilde duruyor. Bu dokuzuncu sınıfta okurken hiç anlamını bilmediğim kelimeler geçiyordu. Kelime defteri yapıyordum. Yani sürekli kendi içimde bir çabadaydım.
Hobilerini olabildiğince öğrenmek istediği yabancı dil varsa veya şu an öğrendiği bir yabancı dil varsa ona entegre etmeli.
Diyelim ki siz yüzmeyi çok seviyorsunuz. Farklı yüzme tekniklerini öğrenmek istiyorsunuz. Bununla ilgili biraz da yabancı influencerlara bakmayı deneyebilirsiniz.
Bak şu an ne kadar iyi İngilizce konuşabiliyorsam The Walking Dead'in İngilizce oyunu, yani bu olmasa ben şu an böyle İngilizce konuşamıyordum. Hikaye bazlı bir oyun. on iki on üç yaşındaydım. Bu oyuna bayılıyordum. Ama Türkçe yaması yoktu. Ben de İngilizce olarak bu oyunu izliyordum.
Hikaye bazlı oyunlar oynuyoruz. Böyle daha çok etkili oluyor öğrenmemde çünkü diyaloglar oluyor falan. E, telaffuz açısından çok eğlenceli oluyor.
İngilizce gelişimimde Minecraft'ın çok büyük etkisi olduğunu söyleyebilirim. Özellikle ortaokul çağlarımdan beri uzun yıllar oynadım.
Ya Minecraft şu anki kelime bilgimin yüzde yirmisini hala oluşturuyordur. on iki on üç yaşındayım yani. Bir şeyleri okumaya çalışıyorum, anlamını bilmiyorum. Kendi çapımda yorumlamaya çalışıyorum, çevirmeye çalışıyorum.
E, çoğu oyun İngilizce bazlı, İngilizce alt metni oluyor. Eşyaları olsun, oyundaki görevler olsun, kelimeler olsun. Yani Türkçe çeviri oynasak da yine bazı kelimeler İngilizce kalıyor. O şekil gelişti.
Başka Discord'a girmek, Amerikan oyuncularla Valorant oynamak.
Bir sosyalleşme ortamı oluşturduğu için yine de bir konuşma fırsatı sunuyor insanlara.
Bilgisayar oyunlarının çok işe yaradığını söyler öğrencilerimiz. Neden? Çünkü sürekli İngilizce duyarlar.
Mesela başka şimdiki e, çocuklarda K-pop dinlemek, fan gruplarına katılmak veya şarkı sözlerini çevirmek.
Mesela dinlediğim yabancı şarkıların hani önce ben kendim hani anlamını kafamdan yapıyorum. Sonra hani çevirisine bakıyorum öyle.
Almanca sınavına hazırlanırken radyo kanalları dinlemeye çok e, özen gösterdim. Bunlar çok etkili oluyor. Haber sayfaları yine okuma alışkanlığı için çok faydalı.
Amerika'da yaşayan influencerların videolarını vesaire izliyordum.
Daha çok Amerikan medyası e, tüketiyordum küçükken.
Böyle belli bir noktaya geldikten sonra artık farklı aksanları ayırt edebilmeye başlıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu İngiliz İngilizcesi, bu Amerikan İngilizcesi, bu bu kelimeyi bu şekilde telaffuz ediyor. Bu bu işte e, daha çok sesleri çıkartarak konuşuyor. Bu bu sesleri biraz daha bastırıyor.
E, ana dili İngilizce olan kişileri tekrarlamak, onları taklit etmek inanılmaz işime yaradı. Geçen bir trend çıkmıştı TikTok'ta. When the Turkish accent comes out. Türk aksanı bir anda ortaya çıktığında. Böyle trendler ana sayfaya düştüğü zaman insanlar yine bu onlara bir şey katıyor. Mesela e, karakter kelimesinin İngilizce'de character diye okunması gerektiğini e, anlıyorlar.
Bana İngilizceyi öğreten bir dizi vardı. İlk önce bunu altı sezon full Türkçe altyazılı izlediğimi hatırlıyorum. Daha sonra birkaç ay sonra bunu İngilizce altyazılı izlediğimi hatırlıyorum. Birkaç yıl sonra tekrardan altyazısız izlediğimi hatırlıyorum.
Dizi izliyorum, film izliyorum altyazısız. Ee, bilmediğim kelimeleri not alıyorum öyle.
Meme tarzı şeyler yeni bir kelime kazandırması açısından çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Tamamı aslında öğrencilerin ne kadar interaktif şekilde dil öğrenmeye meyilli olduklarını gösteriyor. Her biri teknolojiyle içli dışlı, her biri medya ile ilgili, her biri mutlaka bir teknolojik enstrüman kullanarak dili öğrendiklerini ve öğrenme eğiliminde olduklarını gösteriyor bize. Şimdi bu öğrencileri neden sürükler bu tür yöntemler? Çünkü bunlar zaten dijital ortamın içerisinde doğan çocuklar.
Dil uygulamalarını kullanıyorum.
Onlardan deneyimlerim olmuştu ama çok sık kullanmadım. Bir yandan iyi olabiliyor. Kız kardeşim yeni bir dil öğrenmeye çalışıyor o uygulamalardan. Kendisi faydasının olduğunu söyledi. Genel olarak da çevremde çok kullananlar var.
Gene kendi oğlumdan bir örnek vereyim. Alfa kuşağından bir öğrenci çift dilli bir eğitim alıyor. Öğretmeni eve yazılı bir ödev gönderdiği zaman benim zorunlu o ödevi yaparken bir uygulama üzerinden ödev verdiğinde hiç benim zorlamama gerek kalmıyor. Hani uygulamadan ödevim var deyip kendisi telefonu açıp uygulamaya yöneliyor. Öğrencinin dil öğrenim gereksinimleri de farklılaşabilir. Bir öğrenci yurt dışına gidecektir. Onun için e, dil öğrenmesi gerekiyordur. Bir öğrenci çalışma hayatı için öğrenmesi gerekiyordur. Bir öğrencinin uluslararası bir sınava girmesi gerekiyordur. O sınavda başarılı olmak için dil öğrenmesi gerekiyordur gibi farklı farklı sebepler var. Bu sebeplerin tamamına okullardaki İngilizce eğitiminin karşılık vermesini bekleyemeyiz tabii ki. O yüzden kursların varlığı bu noktada çok kıymetli.
Geçen iki sene boyunca bir Almanca eğitimim oldu. Kurs seçmemin sebebi de sağlam bir altyapıya sahip olduğunu, iyi bir eğitim verdiğini öğrendim. Durmadan testlere tabi tutuluyordum. Bu testler de aslında bir nevi seviye ilerledikçe gündelik hayattan daha böyle zorlayan, daha yeni kelimelerle dolu Bir okuma pratiği yaratıyordu bana.
Bir dil öğrenmek için pahalı dil kurslarına gitmeniz gerektiğini asla düşünmeyin. Bu müfredatı kendiniz de tasarlayabilirsiniz. Kendiniz öğrenebilirsiniz.
İngilizce konuşma kulüplerine gireyim, kafelere gireyim, insanlarla konuşayım, yabancı arkadaş edinmeye çalışayım. Bir daha bunun üzerine bolca pratikle bunu pekiştireyim derseniz bir yıl içerisinde gerçekten iyi kademe kaydetmemeniz için hiçbir sebep yok. Bir şekilde kendimi bu dili kullanmak durumunda kalacağım ortamlara girmeye zorlayabilirim, teşvik edebilirim.
Alman Arkeoloji Enstitüsü seminerlerine katılıyorum. E, Seminer sonrası insanlarla da genelde yabancı olduğu için farklı dillerde konuşmak pratik de sayabilirim kendim adına.
Şu ana kadar yabancı uyruklu insanların önünde sayısız sayısız hata yaptım. Büyük küçük. Kendinizi bir şekilde ifade ettiniz. Karşınızdaki insana karşı saygılısınız. Öğrenmeye merakınız var. Bir şekilde o insanların beni yargıladığını hatırlamıyorum.
Mesela İngilizce pratik yapacak kimsen yok mu? Yapay zeka ile bir arkadaşınmış gibi hem Türkçe hem İngilizce istediğin gibi pratik yapabilirsin. Yapay zekaya promptlar girin. Şu cümlem doğru mu? Yanlışsa neden olduğunu yapay zeka size açıklasın.
Erasmus dönemim boyunca çok fazla Almanca özellikle mail atmak zorunda kaldım. Oraları çok kullanıyordum. Bazı gramer hataları olsun, anlam bozukluklarını gidermek açısından olsun kendim yazıp kendim hatamı tespit edebiliyordum.
Çeviri araçlarını kullanıyorum. Makine çevirisine zaman zaman ben de başvuruyorum. Ama oradaki metni hiçbir zaman alıp birebir kullanabilmişliğim yoktur. Mutlaka bir dokunuş gerekiyor.
Çeviri evet çok gelişen bir teknoloji şu anda ama genel olarak bir dili öğrenmek sadece karşı dili anlamak için çeviriye gerek duymamak anlamında değil, aynı zamanda o dilin kendi kültürüne de sahip olabilmek olduğunu düşünüyorum.
Evet, dili yapısal olarak çevirebilir. Ama o dilin içerisindeki nüansları, duygusallığı, psikolojik öğeleri, sosyal öğeleri aktarmasını kesinlikle bekleyemeyiz. O yüzden biz e, mütercim tercümanlık ve çeviri bilimindeki öğrencilerimize her zaman şunu söyleriz. Önce Türkçe okuma alışkanlığınız gelişsin. Önce Türkçe dil bilgisi kurallarına çok iyi hakim olun. Önce Türkçeyi çok iyi kullanın ve konuşun ki İngilizce aktarımınız iyi olsun. Her öğrencinin beklentisi, her öğrencinin yetişme tarzı, geldikleri sosyoekonomik çevre hepsi çok önemli. Bu sıralanan yöntemler her öğrenci için geçerli mi? Tabii ki değil. Sosyoekonomik olarak çok daha düşük bir düzeyde olan bir öğrencinin bunlara ulaşması çok kolay olmayacaktır elbette. Öğrenci merkezli olması eğitiminde demek o öğrencinin bireysel olarak ihtiyaç ve taleplerinin göz önünde bulundurulması demek. O zaman öğretmenlerimiz de, eğitim sistemimizde, öğretmen yetiştirme müfredatlarımızda bu bilince uygun olarak hareket etmek zorunda.